Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda harika annemin kurabiyelerinden hazırladım. Tarif birazdan sizlerle olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle benim annemin şahane kurabiyesini yapacağız. Ağızda kıyır kıyır dağılan, mis gibi kokan bir az malzemeli kurabiye. Ben bir paket margarinimi oda sıcaklığında erittim. Şu anda gayet güzel. Biraz daha erise daha iyi olurmuş hatta. Ama ben onu şimdi sıkarak eriteceğim. Kabımın içerisine aldım. Bir çay bardağı zeytinyağım var. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası olmaz. Bir çay bardağı pudra şekerim var. Bir paket vanilyam var. Bir tane yumurtam var. Şimdi bir tane de kabartma tozum var. Fakat onu unla birlikte ekleyeceğim. Şimdi ben bütün malzememi karıştırıyorum. Malzememin tamamı birbirine girdikten sonra unumu ekleyeceğim. Aldığı kadar un diyeceğim. Çünkü her unun bildiğiniz gibi değişiyor malzemenin ne kadar un alacağı. Ve kıvamının nasıl olacağını da sizlere göstereceğim. Ben iyice karıştırıyorum. Bir su bardağı unumu içerisine aldım. Şimdi kabartma tozumu da alıyorum. Bir su bardağı daha un ekleyeceğim. Ve karıştırmaya başlıyorum. Unu fazla olursa güzel olmaz. Bunun bir kıvamı var. O kıyırlık için unu dengeli eklemek lazım.
Benim hamurum hazır. dört su bardağı un kullandım ben. Elinizi batırdığınız zaman çok yumuşak bir hamur olacak. Kaba hiç yapışmayacak. Kaptan tamamen ayrılabilecek. Şöyle ve çok yumuşak bir hamur olacak. Lütfen siz de hamurunuzun böyle yumuşak olmasına özen gösterin, dikkat edin. Şimdi benim hamurum yumuşak güzel bir hamur olduğu için ben böyle minik yuvarlak tırtıllar yapıyorum. Hamurum yumuşak olduğu için de kabımdan ayrılması kolay oluyor. Şöyle şeklini bozmadan şöyle alıyorum. Şöyle uçları tırtıklı bir kalıp bu. Her yerde satılıyor. Bunun tırtıklarının daha genişini bulursanız onunla da çok güzel olur. Benim annemin kalıbı öyle. Onunla gerçekten çok daha hem zamandan tasarruf olmuş oluyor, hem de çok güzel oluyor. Yine aynı tat olmuş oluyor. Ben bütün tepsimi bu şekilde hazırlayacağım. Böyle tek lokmalık çayın yanında bir yudum çay, bir yudum bir tane bundan olacak şekilde hepsini hazırlayıp tepsime yerleştireceğim. Sonra yüz seksen derecede ısıtılmış fırına koyacağım. yüz seksen derecede pişireceğim. on beş dakika kadar. Altı üstü, herkesin fırınının pişme derecesi de farklı olduğu için altları pişene kadar, üstleri kızarmayacak çok fazla. O şekilde pişirebilirsiniz. Ben bir tepsi kurabiyemi hazırladım. Annem kurabiyeyi bu şekilde yaptığı zaman tırtıl kurabiye derdi buna. O yüzden ben de tırtıl kurabiye diyeceğim. Şimdi bunu sıcak fırınıma vereceğim. Ve yüz seksen derecede e, üzerleri kızarmayacak, rengi değişmeyecek şekilde pişireceğim. Evet, gayet güzel şekilde pişiyorlar. Altlarını kontrol edip birazdan alacağım. Kurabiyelerim pişti. Ben üzerine pudra şekeri serperek e, yemeyi seviyorum. Eşim de öyle seviyor. O yüzden biz öyle tüketeceğiz. Gördüğünüz gibi altları bu şekilde olana kadar pişiriyorum. E, toplamda yirmi yirmi üç dakika kadar pişirdim ben. yirmi üç dakika benim fırınım için ideal ama siz altı bu hale gelene kadar pişirin. Üstü kızarmayacak.
Böyle bir kurabiye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her zaman bir tutamda İnci kanalımda kalın.